Merhaba Cem, nasılsın? Bugün neler soracaksın bakalım bize?
Merhabalar hocam. Bugünün konusu değişim. Değişimle ilgili sizin görüşleriniz nelerdir?
Değişim her zaman insana heyecan veren bir yeniliktir. Değişimin illa böyle kocaman, müthiş bir değişim olması önemli değil. Ufak değişimler bile hayatımıza dokunan yeniliklerdir. Mesela şunu söyleyeyim. Her gün eve giderken kullandığın yolu bugün bir başka yönden git. İlle değişimin çok iyi olması şart değil. Bu bir heyecandır. Bu heyecan içerisinde iyi değilse bir başka yolu denersin. Ama bu bir heyecandır. Yemek yerken eğer yaptığın yemek, yediğin yemek yeni bir dokunuşa ihtiyaç duyuyor ve yapıyorsan o sana heyecan verir. Bu yenilikler insan hayatına heyecan veren ve güzellikler katan olaylardır. Onun için değişimden vazgeçmeyeceğiz.